Barosu olarak, ancak son 5-6 ay içerisinde özellikle Ankara odaklı ve Türkiye'nin değişik yerlerinde birçok terör eylemi gerçekleştirildi ve birçok vatandaşımızı, yurttaşımızı yitirmenin büyük üzüntüsünü hep birlikte yaşıyoruz, yaşamaya devam ediyoruz. Ve bütün insanlığı nasıl ki Fransa'da yaşanan terör eyleminde hepimiz Paris'iz, hepimiz Charlie Hebdo'yuz dediğimiz gibi nasıl birlikte olduysak şimdi de hepimiz tek yürek Ankara olalım diyorum. Bütün Türkiye'yi ve bütün dünyayı hepimiz Ankara olmaya davet ediyorum. Ve başta Türk milleti olarak 78 milyon Türk milleti olarak terör eylemlerinin karşısında birlik beraberlik içerisinde olmamız gerektiğini tekrar hatırlatıyorum ve teröre karşı özellikle siyasi iktidar ve siyasi partileri birlikte hareket etmeye davet ediyorum ve bunun için her türlü önlemin alınmasını istiyoruz. Geçen gün yapmış olduğumuz basın açıklamasında değindiğimiz hususların dikkate alınmış olmasını da kayda değer buluyoruz. Öncelikle Ankara Valiliğine, Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne gerekli atamanın yapılmış olduğunu da memnuniyetle karşıladığımızı ifade etmek istiyorum. Evet, bugün Dünya Tüketici Koruma Haftası içerisindeyiz. Birleşmiş Milletler tarafından 15 Mart günü ilk önce Dünya Tüketici Hakları Günü olarak kabul edilmiş. Daha sonra 15 Mart'ın içinde bulunduğu hafta Dünya Tüketici Koruma Haftası olarak genişletilmiş ve kabul edilmiştir. Ayrıca Birleşmiş Milletler Tüketici Hakları Evrensel Beyannamesi düzenlenmiş. Burada tüketici haklarını tüketicinin temel hakları adı altında 8 başlıkta toplamıştır. Genel anlamda bütün herkes bir tüketicidir. Ancak hukuki anlamda ticari faaliyet gösteren kişi ve kuruluşlar bunun dışına çıkarılmış, diğer gerçek ve tüzel kişiler tüketici olarak tanımlanmıştır. Yasanın tüketici tanımlamasına göre baromuzda bir tüketicidir. Ülkemizde ise tek tek alıcıların korunmasına yönelik kanun hükümlerine rastlansa da derli toplu tüketicinin korunması hakkında kanun adı altında ilk düzenleme 1995 yılında yapılmıştır.
Daha sonra da bu kanun 6502 sayılı yasa ile değiştirilip 28 Mayıs 2014 tarihinde yürürlüğe girmiştir. Ayrıca 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanunda tüketici mahkemelerinin yanında bir de tüketici hakem heyetleri ihdas edilmiştir. Her ne kadar hakem heyetleri yargı merci değil ise de kendine özgü bir yapısı vardır. Bu bağlamda tarafsız ve bağımsız olması gerekir. Tüketici hakem heyetlerinin işlevleri kararlarının ilam niteliğinde kabul edilip o şekilde infaz edildiği ve diğer bazı düzenlemelere bakıldığında daha bir önem arz etmektedir. Bunun yanında baromuzda tüketici hakem heyetine bir üye görevlendirmektedir ve tek hukukçu üyedir. Bu anlamda hakem heyetlerinin oluşumunda baromuz asli unsurdur. Baro temsilcimizin hakem heyetlerinin toplantı ve kararlarında mutlaka bulunma zorunluluğu vardır. Bu nedenle de baromuz tüketici hukukuna ve hakem heyetlerine daha özenle yaklaşmaktadır. Bu nedenle Tüketici Hukuku Komisyonu kurulmuş ve meslektaşlarımıza yönelik seminerler yapılmıştır. Bundan sonra da yapılmaya devam edilecektir. Aslında tüketici hakem heyetleri kaymakamlıklara bağlı Ticaret Bakanlığı bünyesinde değil, Adalet Bakanlığı bünyesinde düzenlenmesi başta bağımsızlık ve tarafsızlığı olmak üzere çoğu sorunları ortadan kaldıracaktır. Bu noktada şunu da ilave edeyim ki hakem heyetlerinde görevlendirdiğimiz üye sayısı birden fazla olmalıdır. Görev alan meslektaşlarımıza emeklerinin karşılığı mutlaka verilmelidir. Sayın basın mensupları, önemli bir diğer nokta da tüketici hakem heyetlerinde kendisini vekil ile temsil ettirmek isteyen tüketicilerin lehine vekalet ücretine hükmedilmesi kanunla engellenmiştir. Başlı başına bu husus tüketicilerin yeteri kadar haklarını aramalarının önünde büyük engel teşkil etmektedir. Bu engel de mutlaka kaldırılmalıdır. Hem 4077 sayılı hem de 6502 sayılı yasaya baktığımızda tüketici hukukunun oluşması ve tüketicinin haklarını elde etmek için daha etkin adımlar atılmış olduğunu söyleyebiliriz. Ancak yine de düzenlemelerin yeterli olmadığını söylememiz gerekir. Bilhassa önceki tabirle kapıdan satışlar, şimdiki tabirle iş yeri dışında yapılan sözleşmeler, abonelik sözleşmeleri, mesafeli sözleşmeler, kredi sözleşmelerinde yeterli değildir.
Bu noktada şunu özellikle belirtelim ki gerçekten Yargıtay'ımız kendi kredi kartları ve tüketici kredilerinde finans kuruluşları tarafından tüketicilerden haksız olarak aldıkları paraların haksız şart içerisinde değerlendirilmesi gerektiğini tespit etmiş ve kredi kuruluşları karşısında tüketicileri çok büyük oranda korumuştur. Yine bunun yanında tekel elektrik enerjisi dağıtım şirketlerinin kayıp kaçak, sayaç okuma bedeli ve bunun gibi fatura bileşenlerinin de haksız, hukuki temelden yoksun olduğunu belirtip haksız şart içerisinde değerlendirip alınan bu paraların tüketicilere iade edilmesi gerektiğine karar vermiştir. Bu da Yargıtay'ımız için takdire şayan bir yaklaşımdır. Baromuz da bir tüketici olduğundan kendisinden haksız olarak tahsil edilen kayıp kaçak ve diğer haksız fatura bileşenleri için en kısa sürede hukuki girişimlerde bulunacaktır. Baromuz gerektiğinde bu hususta tüketicilere yol gösterebilecek durumdadır. Sayın basın mensupları, içinde bulunduğumuz Dünya Tüketici Koruma Haftası nedeniyle ve sizin vasıtanızla tüm tüketicilere haklarına sahip çıkmalarını, kullanmalarını ve kendilerini korumaya çağırıyoruz. Yasama ve yönetim organlarını da tüketiciyi daha etkin korumaya yönelik düzenlemeler yapmaya davet ediyoruz. Ve diyoruz ki tüketiciler tüketirken tükenmesinler. Teşekkür ediyoruz. Saygılarımızla.
Bir daha bir resim alalım başkanım.